To the
Arkadaşlar hoş geldiniz. Klan Savaşı'nda 4 saldırı yapacağım. 2 tane Titan'la 2 tane de süper atıcıyla. Hemen şöyle köylere bakalım. Hangisine saldıracaktım? Bu sene atıcı düşündüm. Çünkü iskelet büyüsü alıp belediye binasını uyandırdıktan sonra ikisi yayında koruyucu da aldıktan sonra bence çok rahat üçlenir burası. Orduyu da buradan bir yerden neyse süper atıcıya geçtiğimizde gösteririm. Şu an oyalanmayalım. Burada 98'de kalmış. Buraya yüzdesi iyi bence, ellemeyelim. Daha zor bir köy var mı ona bakalım. 87. Aslında bu düzen fena değil de şu arkada nereye kadar görüyor? Bayağı görüyormuş ya. Riskli. Bir önceki. Bu aslında iyi gibi bence. Süper şey için, Titan için. Bakalım nasıl saldırmış Adem. Evet, karşıdan girmiş diyecektim ki orada indirmiş Zeppelin. İlginç. Kasırgaya bakacağım ya. Eğer şu ortada bir yerde falan değilse direkt belediyenin üstüne doğru gönderebilirim. Ha, kasırga öndeymiş. Ama orada da şey var. Seyir kulesi var. Dondursak falan iş yapar mı acaba? Klan kalesi boş zaten rakibin. Çok kararsızım. O zaman bir tane ama olmaz ki. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şokçu kulesi üzerinde indirsem güzel değer var. Baya güzel değer alırız. Bir tane buz lazım o zaman bize. Bir tane buz alalım. Şöyle şunları da silelim. Bir tane okçu alacağım onun yerine. Şöyle tekrar kaç numaraydı o? 7 numara. Buradan şeye bakayım nereye kadar görüyor patlatıcı. Şu kaya saçarı geçince donduracağız. Tamam. X şeyle beraber, zehir kulesiyle beraber. Ondan sonra da belediye binasına doğru orduyu gönderirim. Koruyucu mecburen kullanacağım. Ama bence karada kullanayım ya koruyucuyu. Çünkü orduya dahil edebiliriz daha sonradan. Şöyle 6 tane balon bıraktım. Bunu da böyle bıraktım. Bunu attım, hemen koruyucuya bastım. Şurada erken açacağım çünkü.
Şöyle indirdim. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve 4. O monoliti alabilirsek çok iyi. Gerçekten çok iyi, koruyucu da çektik tahmin ettiğim gibi. O da güzel oldu. Şu an sıkıntımız var mı? Barbar Kralı bence orduya dahil edelim ya. Şöyle dahil ettik. O savunması insin. Tamam. Kraliçe oyalanma canım. Gel buraya doğru. İki tane cadı kaldı elimde. Onları da atmayacağım hemen. Acele etmeyeceğim. Arkada da savunma falan filan var çünkü. Şu kelle avcısının birini kral için, hatta ikisini de atmak istiyorum ama arkada kraliçe var. O da bir sıkıntı çıkartabilir. O yüzden bir tanesini atacağım. Şu dev bomba patlasın. Şöyle gönderdim. Hatta kralın özelliğini bastım mecburen. Şampiyonluğa da buradan başladım. Artık çok da bekleyemeyeceğim. Bir tane büyücü atayım, bir an önce temizlesin orayı. İskeletleri falan filan. Ağzıma dolandı bu da falan filan deyip duruyorum sürekli. Nereden ağzıma dolandıysa. Şu minyonu şu şeye gönderdiğim. Çıkar mıyız? Kraliçe var. Yeteneği falan var. Biraz daha bekletebilirim şeyini. Kelle avcısını. Da tamamen bekleteyim çünkü şurada kraliçe yeteneğini bastım. Şurada şey kaldı ya. Kale iksir deposuna gönderdim. 3 yıldız gelir gibi sanki. Kraliçenin hayata ne kadar tutunmak istediğine bağlı şu an savaş. Tamam, aldık ya. Çok güzel aldık. Şu kelle avcısı bence burada kritikti. Süreden kalabilirdik belki onun yüzünden. Hala kalabiliriz. Alacak gibi mi? Alır ya. Kraliçe, kral orada duvar kırmayla uğraşıyor. Tamam, aldı. Çok iyi. Güzeldi. Rakip zaten bilmiyorum, savaşları falan da yapmayı bayağı bıraktılar yani. 2-3 tane savaş yaptılar, bıraktılar. İşte tekrar bastım orduyu. Kaleyi hemen doldurmayayım. Rakibe göre doldurayım. Burada 99'da kalmış Adem. Neredeyse benzer bir düzen. Hatta bir şey diyeyim, buna da aynı saldırıyı yaparım ben. Kalesi boş mu? Boş. Bunun da kasırgasını öğreneyim hemen. Muhtemelen yine arka tarafında bir yerde de emin olalım.
Evet. Aa, oradaymış, tamam, gördüm. Ama bence aynı taktikte çok rahat alırız. Hemen şöyle geldim. Saldır dedim. Yine şöyle koruyucu karada kalsın. 5 tane balon bıraktım bu defa. Koruyucuya bastım. Dondurmayı da attım. Bence iyi attım. Şöyle şöyle ve indirdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonuncuyu da bıraktım. Güzel değer aldık bence. Titanlar aşağıya doğru gelin. Güzel. 2 tane balon. Kralı direkt dahil edelim, hiç bekletmeye bile gerek yok. Burada belediyeyi uyandırdık erkenden. İyi oldu birazcık. Bu defa koruyucunun aurasını kullanamayacağız maalesef. Olsun. Bence yine her türlü içinden geçeriz. Dikkat etmem gereken bir şey var mı? Ona bakıyorum. Bilmiyorum, şu an aklıma bir şey gelmedi. Tam şu şeye yine kelle avcısını unutmayalım, Barbar Kral'a. Hatta neyse bir tane bırakalım ya, çok da risk almayalım. Şöyle bir tane bıraktım. Kralın da özelliğine bastım. Duvar kırıcı atsak mı? Yolladım bir tane de çok önemli değildi. Tuzak muzak çıkardı biraz. O bakımdan iyi oldu. Bu defa 3 gelmeyecek gibi sanki ya. Belediye binası dışarıda olmayınca maalesef. Gerçi Titan var hayatta bu defada. Yine olabilir yani. Evet. Şöyle arkadan başlayalım. 2 tane de cadı gönderdim. İskelet tuzağı falan çıkacak şimdi buradan. Onları bekliyorum. Kraliçe ölmezsin diyeceğim de atı yok. At olmayınca çok da bir işe yaramaz. Neyse, gittiği yere kadar götürelim. Ölmüş zaten. Ben diyene kadar ölmüş yani. Şifacıları kavuruyor şey. Şu köşeye de bir tane. Ha, kelle avcısını biraz geç atmış olabilirim. Hadi. Hadi öldürme titanlarımı, öldürme. Çok da cehennem düştü. Şu arkayı temizleyecek bir birimim kalmadı elimde. Şifacı da kalmadı. Bu 3 yıldız gelmedi maalesef ya. Tüh. Bence yine de güzel denemeydi. Sadece şu belediye binası dışarıda olsa yine aynı saldırıyı yapmıştım. 3 yıldız alırdık. Maalesef. Onun yüzünden bence gitti zaten. 92'ye kadar çıktık. Yine güzeldi ya. Bir de koruyucuyu çekemedik. Orduya doğru. Şöyle isteği tazeleyelim.
Hemen süper atıcıya geçelim. Evet, 14 numara kalmış. 14 numaraya bakalım. %79. Oo, bu nasıl düzen böyle? Karman çorman. En sevmediğim düzenlerden. Monolit burada. Buna belediye binasına şey gönderebilirim bence. Kalesi zaten boş. Zehir vardı herhalde. Onu çıkartayım ordudan. Alev kaya neydi ya? Alev atıcı mıydı? Neydi adı? Onu alırım. Kasırgasını buradaymış. Kasırgası da gördüm, tamam. Çok da oyalanmaya gerek yok. Zehir varmış. Zehirin yerine bir tane buz alalım. Şöyle tam doğru yaptık. Şuraya da bir tane daha buz basalım. Zehiri sildim, bir tane daha basalım. Başka bir şey yok. Tekrar bir gözcülük yapalım hemen. Yeti bırakacağım. Şurada Tesla gördüm. Şu muhtemelen şurada falan da vardır. Aklıma hemen bir şey geldi. Onu da yapmam lazım. Buna atı bağlayacağız. Buna da Anka'yı mı bağlasak? Zehirli kertenkele mi? Zehirli kertenkele olsun. Şöyle saldıra bastım. Tamam.
I feel like October. I just need some peace of mind. I don't need to be sober for us to be lovers. I don't wanna love anybody like that. I just wanna feel your body like that and tell you things I gon' feel like, yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you say my name? Yeah, yeah, yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you come my way?
I am wasting all my time. I'm messing up my mind. I only need someone, and I've been waiting for a sign. I'm ready for your touch. I'll never be that guy. I think there's something in my eyes. I cannot see your lies. You think that I'm surprised. Fall back into your trap. Send me all your lies. Don't you think it's time for something else? I asked for something more. You gave me so much less. I wonder why I stayed. I am wasting all my time. I'm messing up my mind. I only need someone, and I've been waiting for a sign. I'm ready for your touch. I'll never be that guy. I don't even know I might fall in love. I don't even know. I don't even know I might fall in love. I don't even know. Yeah.
I'm feeling alone, left in the dark, contemplating about decisions. Why does no one ever see me? Did I do something wrong? Did I hurt feelings? It is hard to be found when no one's looking. I'm feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way. I'm looking for a way. I keep falling down deep into a lonely void and I can't get out. Hope for something magical, 'cause no one else seems to even bother.
Looks like I'm on my own, facing this loneliness. It is hard to be found when no one's looking. I am feeling left out and I keep screaming. No one ever understands it. Feels like I became Atlantis, hidden from the world. I'm looking for a way.
Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Oh. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved.
Arkadaşlar savaşın ortasında sesim gitti. Sesi kapatmam gereken bir durum oldu da o yüzden. Ama çok güzel üçlükler attım yani. Bir tanesi de 14 numaraydı sanırım. Evet. İkisi de güzeldi. Şimdi tabii ki de indirim varken duvar basmamak olmaz. Duvar basmaya devam ettim ben. Dün videoyu kapattıktan sonra şu U harfini tamamladım. Bugün de işte şu B harfini, E harfini ve P'nin bu kısmını yaptım. Şimdi elimde biraz ganimet var. Onları da basacağım. Yani full sinsi goblinle kastım duvarları, ganimeti. Şöyle basalım. En son göstereceğim kaç tane olmuş diye. Bir tane daha bastık. Şöyle. Ya hedefime ulaştım yani. 40 duvar basarım diyordum. 40 duvar bastım bugün. Dün 50 duvarla basmıştım. Şöyle hepsini kaldır diyeyim. 89. 90 olunca 40 duvar olmuş olacak. Onu da kasarım zaten. 2 milyon 400 binde şey var. İksir var. Hatta şöyle bir iki tane savaşa gideyim.
Sadece dün de söylemiştim, hani ganimet biraz düşüyor. Rakip arama süresi biraz uzadı. Onun dışında ya ilk güne göre biraz tabii daha az ganimet kastım. O yüzden daha az duvar bastım. Ama 40 koymuştum hedef. Şu an 39 bastım. Son duvarda basacağız. Aa, güzel bir ganimet geldi. Hemen saldıralım şöyle. Şurada altın deposu var ama bana iksir lazım. Her halükarda bir savaşa daha gideceğiz nasıl olsa. Tam şöyle şu kısmı atsam şuradaki içerideki iksiri alalım. Şu altın deposunu alalım. Onlar da iksire gitti. Neyse tam gitsinler bir. Şöyle altın deposuna gönderdim. Şu kesişimi atalım. 2 3 1 2 3. Yukarıda da bir tane var. Şuraya barbar kral atsam içeriye sokabilirim herhalde. O yüzden şu dışarıdaki altın deposunu alalım. Buna da kraliçe bıraksam belki alırız. O yüzden çok zorlamayacağım. Karakter deposunu 3 ya da 4 defa doldurdum yani şu sinsiler ganimet kasarken. Ya istemeden oluyor ama doluyor yani bir şekilde. Barbar Kral'la şu içerideki altın deposunu alalım. Yeteneğini basalım şöyle, çok beklemeyelim. Şu iksir deposunda kraliçenin özelliğiyle alalım. Barbar Kral gitti kraliçeyi yakaladı ya şaka gibi. Çok bekleyesim yok ya, çıktım. 400 bin 500 bin aldık yeter. Ben şöyle bir tane daha gidelim. 300 bin iksir yetiyor şu an duvar basmak için. Gelmedi. Geçelim hemen. Köy binası dışarıda geldi. Bunu alalım. Çünkü kupada çok düşmek istemiyorum. 2600'lerde falanım şu an. Hadi. Aldık, çıktım hemen. Hemen tekrar eğittim ve savaşa gittim. Ya bir tık daha hızlı rakip bulsa eğlenceli olacak da. Uzun sürüyor yani. 300 bin. Ama neyse alalım ya, hiç uğraşmaya gerek yok.
Bir tane atlatma kullanarak belediyeyi de alırız. İksir zaten tam almışız. Şuradan bir tane atlatma atalım. 6-7 tane iksir goblin gönderdim. Aa, görünmezlik kulesi varmış. Hiç dikkat etmemiştim ona. Bekleteceğiz mecburen. Başka dışarıda ganimet. Ha, şurada bir tane altın varmış. Burada da varmış. Hadi oraya bir tane atlatma atalım. İkisini de alalım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4. Şöyle hız atalım. Hadi. Şura belediyeyi. Harika. Tamam, çıktım hemen. Bir tane daha duvar şöyle bastık. Tam olarak 90 tane oldu şu an. Aynen öyle. Çok iyi. Normal düzenimize geçelim. Kare iksir şu an boşa gidiyor. Laboratuvara hız büyüsü falan filan bastım. Ona rağmen hala vakti var. 10 tane falan kullandım herhalde ya. Hızlandırma. Aynen 5 tane bende vardı. 5 tane de madalya ile aldım. Lig madalyasıyla. Ama ona rağmen bitmedi. Neyse, biter herhalde. Kare eksiler boşa gidiyor. Bir şeyler basardık en azından. Bu şekilde yine günlük 40 tane falan kasmaya çalışacağım. Gittiği yere kadar bitirir miyim? Bitiririm bence ya. Ama tabii diğer arkadaşlar da hızlı kasıyor. Şu Mustafa var, onu göstereyim. Yani o mavi duvarları vardı. Mavi duvarları bitirdi. Hepsini sarı yaptı. Üstüne bir de 50 tane 16 seviye duvar bastı yani. Bana bayağı dişli bir rakip olarak geldi. Ahmet de aynı şekilde, o da mavi duvarları vardı. Hepsini sarı yapmaya başladı. Yarısını bitirdi en azından. Kazanan altın bilet var. Bakalım hangimiz kazanacağız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça